Abi ben bu adama güveniyorum. yirmi sene nasıl güvendiysem bu adam on dokuz sene sırtına taşıdı. Bir sene sırtına indirdi mi olmuyor.
Suriyeliler bu ülkede iş buluyor. Ben niye bulamıyorum?
Suriyeli hamallık yapıyor.
Nasıl hamallık yapıyor? Nasıl? Ben hamallığı hak ediyor muyum?
Üstümüze başımıza Soyunalım da verelim size.
Ya hükümet, hükümet uyanıyor. Abi dolar Alman diyor.
Ayıp be.
Ablam benim dolar Alman diyor. Siz de inek sütü emmiş bunlar ustam. Ana sütü emmemişler bu ablalar ya. Ana sütü emmeyince kafaları çalışmıyor ya.
Sen de eşek sütü.
Ha? Yine inek sütü emmiş.
Senin çocukların, senin çocuğunun geleceği bitti.
Burada gördüm. Burada gördüm.
Geleceğin bitti, geleceğin.
C H P zamanında cenabet geziyordu. Sula akmıyordu kardeşim. Çöpümü bırak ya.
Ayrımcılık istemiyorum. Sağlık istiyorum.
Hayır lan kim ya?
Herkesi birbirini, herkesi eşit görmelerini istiyorum.
Özgürsün bak.
Eskiden de özgürdüm, şimdi de özgürüm.
Özgür değilsin abi.
Hayır özgürdüm.
Ablam, Esten e, de, bak Demirel, Esten Demirel Ecevit vardı, Erbakan vardı.
Eskiden yokluk vardı. Az bana bak az. Bak. Tamam, onların zamanı.
Seçim zamanı var ya, birbirinin kahvesine giremezdik.
Tamam da.
Böyle sokakta mi konuş, seni linç ederlerdi.
Az bana bak ana.
Şimdi bak görüyorum bak, herkes konuşuyor ya.
Demirel'le, Demirel'le Ecevit, Ecevit kağıt fabrikası sattı mı? Cam fabrikasını sattı mı?
Abla Allah'ın aşkına Ecevit'in zamanında vallahi yok çekti.
Kon, Kundurayı sattı mı?
Mazot çimento bulamıyorduk ya.
Kundurayı sattı mı? Hayır, yokluk vardı ondan.
Sigara bulamıyorduk.
Yok, yokluk vardı ondan.
Etme ablam ya.
Neyi sattı?
Allah'ın aşkına Demirel zamanında Türkiye Genelkurmay Başkanı yönetiyordun ya.
Hiç kimse, hiç kimse bir şeyi satmadı.
Ecevit iyiydi mi bana ya?
Hiç kimse bir şeyi satmadı.
Özal'ı de bak.
O zaman senin tuzun kuru.
Özal'ı de. Heh.
Senin tuzun kuru o zaman.
Kim? Vallahi emekliyin.
Hayır.
Allah'ıma şükür. Heh.
Hayır, tuzun kuru o zaman.
Allah'ıma şükür. Şükür et şükür.
Senin tuzun kuru. Ben her zaman şükrediyorum.
Ninen, ninen giden düne kadar birinci sigara içiyordun.
Ben her zaman ben her zaman şükrediyorum.
Hasırda soba yakıyordun. Ha?
Şimdi parayla yakıyorum.
Etme ablam.
iki bin lira maaşım ne?
Al ablam bak saçını boyatmış güzelden.
İki. Ha.
yüz lira şu boya bak.
Şimdi iki bin lira maaşım doğal Ya tabii tabii tabii.
Ablam konuşuyor. Ha? Ha? O poşetlere doldurmuş ablam vallahi. Nankör, nankör biz, nankörüz biz.
Nankör sizsiniz, tuzunuz kuru.
Allah'ımıza şükür etmiyoruz. Bak yüz elli lira şu saç boyası.
Tuzun kuru.
Bizim analarım, nenelerim saç boyatmış.
He. Telefonda çok parası Parasını sen mi verdin?
Kına yapmış kına. Ya poşetleri doldurmuş.
Belki çocukları boyattı. Senin kafanda boya yok mu?
Nohut, fındık, yılbaşı. Ya bak abi. <laughs> Vallahi billahi ya.
Bunu kızım aldı.
Oh.
Bunu torunum aldı.
Abi, abi ablam da vallahi bak iki yüz lira şu boya. Allah daha şey etsin. Heh, nankör olmayalım.
Ama bunu yayınlayın. Bak rica ediyorum sizden bunu yayınlayın.
Ha, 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 işte, işte öyle de.
altmış bir. Elimizdeki telefonu çocuklarımız hediye aldı, ona göz diktiniz.
Allah'ıma şükür.
Bir dakika.
Gelmiş geç en büyük lider Erdoğan, bak bunu bilelim.
Bir dakika, gençler mahvoldu.
Heh. Gençlere kızmayalım.
Gençler mahvoldu.
Biz şükür etmiyoruz.
He he, tuzu kuru, tuzu konuşuyor.
Ablam şükür etmiyoruz biz.
Gençler mahvoldu. Tuzu kuru, tuzu kuru konuşuyor.
Ha? Al işte tuzun kuru diyor. Ablam bak.
İşi tuzu kuru, tuzun kuru.
Daha, daha dün Almanya'dan geldi gezmeden.
He he, sen nereden biliyorsun?
Oteller dolu bak, oteller doluymuş. Yılbaşı oteller full.
Sen nereden biliyorsun? El geliyor, yabancı geliyor.
Full vallahi ya. Yabancı gelsin ablam.
Yabancı geliyor. Bir tane Türk var mı Türk Bak Suriyelileri doldurdu Türkiye'ye, Afganları doldurdu Türkiye'ye.
Döviz gelsin ya ablam. Para gelsin bize ya. Bizde bir şey düşmanlığı var ya. Etme ablam sen bari etme ya.
He? Aynen. He? Aynen, aynen, aynen.
Ah, as, asker, asker ücreti var ya. Morali bozuk olanlar var ya.
He he, Suriyelilerin kendi ülkeyle ne işi var?
Dolara, dolar olanlar var ya.
Af Afganların ne işi var?
Allah kahretsin.
Ben yabancı ülkeye gidiyor muyum?
Dedem biliyor musun?
Bana ekmek veriyorlar mı orada?
Şu dolar mağdurları var ya. Ne biliyor musun? Bir tane şişman bir şeyci vardı. Çiftçi vardı ya, dolandırıyor milleti ya. Adı neydi ya? Hayvanın şeysi. Aynı onun öyle.
Dolar almış da beş dolar batmış.
Dolandırma var mıydı?
Alma dolar ablam dedim. Ben sana dolar alma dedim.
Eskiden dolandıran var mıydı?
Almayacaksın dolar.
Ben dolar almadım. Boşuna konuşun.
Türk parası.
Boşuna konuşun, git oradan.
Konuşuyorsun sen, dolarcısın sen.
Hayal kuruyor, boşuna konuş.
Ha? Nankör ablam benim.
Vallahi Türkiye'nin ekonomi durumu çok kötü. Bak ben emekli olacağım, tekrar çalışacağım.
Al işte ablam. Abi ben bu adama güveniyorum. yirmi sene nasıl güvendiysem bu adam on dokuz sene sırtına taşıdı.
İlk önce
Bir sene sırtına indirdi mi olmuyor. Ben bu adama güveniyorum. Ben Ecevit'te gördüm. Demirel'de gördüm. Mert Yılmaz'da gördüm.
Çocuklarının geleceği bitti. Senin, senin çocukların.
Bunu da gördüm.
Senin çocuğunun geleceği bitti.
Bunu da gördüm.
Geleceğin bitti, geleceğin.
Kadın öldürme var mıydı?
Al işte.
Tosun var mıydı?
Al. Yedi yakıma dört, beş yüz lira bak.
Dolandırma var mıydı?
Yok dolandıran yok. Ha bu yanık ol abla.
Ulan üstümüze başımıza bir göz diktiniz artık.
Ya hükümet, hükümet uyanıyor. Abla dolar almayın diyor.
Soyunalım da verelim size. Ayıp be.
Ablam benim dolar almayın diyor.
Ayıp be.
Euro almayın diyor.
Niye
kardeşim bunları
Al.
getiriyor Türkiye'ye?
aldıysa
Al bunlar eurocu, dolarcı bunlar hep ya la.
Getiriyor Türkiye'ye?
Altıncı bunlar.
Ne biliyorum dolarcı olduğumu?
Aldılar dolar altını bir şeyini bana şeydiler. Türk parası lan, Türk parası.
Bak işte bunlar kuruş lira.
Ha?
Kuruş lira.
İftira olur mu? Ha?
He he.
Gına gına boyatmam ben gına.
Evet evet.
Gına vallahi.
Karının saçına bakıyor ama kendi saçını da gör.
Gına gına lan vallahi gına ya.
He he gına gına he.
Boyatmam ben gına.
Gınayı bile bulmuş. Gınayı bile bulmuş.
Allah'ıma şükür.
O ya saçına yakmış.
Allah'ıma şükür. Ben Demirel'de gördüm, Ecevit'te gördüm.
Günayı bile bulmuş. Biz onu da bulamıyoruz, onu da.
Ya sen ne gördün ya?
Mert Yılmaz'da gördüm ama sen gibi nankör değilim ben.
Sen sen sen
Ulan kundura
Allah'ıma şükür.
na sen nankörün Allah'sın
fabrikası mı sattı?
Ha?
Şeker mi sattı?
lan.
Günde hastaneye gittim.
Sümerbank mı sattı? Ne sattı ne?
Beş yıldız otel ama sen
Allah Allah.
Ulan ne sattı?
gibilere çocuğunu esir alıyorlardın.
İyi olana iş, iyi olana ev, iyi olana araba.
Esir doğan çocuğunu esir alıyorlardın.
Ne var? He he.
on beş gündür
Ha?
Şimdi ısrar yok.
hastane sırası bekliyorum ya. Bu ne diyor?
Öldükten sonra doktor bulamazdın.
Televizyonu, televizyonu
Ne diyor ya?
Sen şöyle kalorifer evlerde duruyorsun sen.
seyret televizyonu. Kadın genç kızları, kadınları
Düne kadar sobalı evlerde duruyordunuz. Nankör olman. Sırtından kömür taşıyordun onuncu katta. Nankör ablam.
para ver.
Ah.
Ulan telefon vergi.
Sabahtan altı kalkıyordun hastane sıralarında. Kaçma gel. Bu, bu iki bin lira köpeğe dört tane öğrenci, öğrenci burs verilir. Ben Kadıköy'deyim ya. Göreyim ya yüzde yetmiş köpek besliyor. Bir köpeğin masrafı iki bin lira. Ya öğrenciye burs versen ya. O Z kuşağı. Neredesin Boğaz, Boğaziçi Üniversiteleri? Gusül abdestini bilmezler vallahi ya. Ha. Vallahi en iyi üniversiteleri ben tartışırım bak. Başımızda Kılıçdaroğlu var. Allah göstermesin de Cumhurbaşkanı. Dolar yükseldi değil mi? Ya ben üzülürüm ya. Türkiye batağım ya. Devlet bizim ya. Ama şu anda doların düştüğüne üzülen ne var ya? İntihar eden ne var ya? Abi nankör olmayalım. Hangi bir olursa olsun ya. Devlet bizim ya. Ya Cumhurbaşkanı saray bak. Saray, Tayyip Erdoğan sarayda yaşıyor diyor. Abi bizler saray çocuğuz bak. İyi dinleyen gençler. Bizler saray çocuğuyuz. Tayyip Erdoğan sarayda ya. Bizler saray kendi güç görmek.
Saçının boyası çıkana kadar konuş onunla.
Osmanlı Sarayı'nda. Mustafa Kemal Dolmabahçe
He, bu ablamın saçına gör, kendi
ben gençlere üzülüyorum, gençlere.
Sarayı'nda.
da göz olsa her şeyini
Hayır, gençlere.
Niye?
he.
Gençlerin iş sahası hiç yok.
Ne olmuş gençler?
Çocuğu işte.
Ya.
Çalışmıyor gençler senin. İş beğenmiyorlar.
Çocuğu partiyedir, partiye çocuğu iştedir, arabası vardır, parası vardır, konuşuyor.
Geç onu. Geç onu geç. Saray çocuğuyuz diyorum bak. Biz saray çocuğuyuz.
Bol keseden atıyor.
Osmanlı Osmanlı atayız biz. Biz Topkapı Sarayı'nda, Mustafa Kemal Dolmabahçe Sarayı'nda, Abdülhamit Yıldız
İşte ondan konuşuyor, ondan biz saray çocuğu değiliz. İşte tamam.
Bunun cebisi yok.
Sarayı'nda Türkiye'yi dünyayı yönetti.
Bir sarayı çok mu gördünüz?
Ha, küçük beyin olmaz.
Yakıştıramadınız mı memleketinize?
Size, size inek sütü emmiş bunlar ustam. Ana sütü emmemişler bu ablalar ya.
Anası emmeyince kafaları çalışmıyor ya.
Herhalde sen de eşek sütü içmişsin.
Ha? Yine yine inek. Neyse, herkesin yeni yılını kutlayan abi. Ama gerçekten Türkiye demokrasi var şu an, özgürlük. Eskiden Ecevit Demirel zamanı, Türkiye zamanı, Erbakan zamanı böyle burada bir konuşma yap. Vallahi linç ederlerdi. Ya şimdi herkes konuşuyor ya. Gerçekten çok güzel bak.
Yeni yılda demokrasi mi bekliyoruz?
Abi bu, ben bu adama güveniyorum. yirmi sene nasıl güvendiysem ben nankör değilim. Bir sene sıkıntı var diye ben dün Kadıköy'de Profesör Doktor Yalçın Hastanesi'ne gittim. beş yıldızlı otel ya. Allah yani bu adam böyle bir şey yoktu nesnen ya. Benim amcamın çocuğunu çocuk doğum yaptı. İneğini sattı hastaneden çıkarmak için ya. Ben niye onu diyorum bugünler ya? Tayyip Erdoğan babam mı oldu değil bir şey değil ya. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal'le sağ olsaydın vallahi Tayyip Erdoğan'la beraber çalışırlardı. Kılıçdaroğlu'nun kapıcı kapıcı daha yetmezdin vallahi ya. Vallahi billahi ya. Özgürlük diyorlar. Bak bugün içeri içsin. Yılbaşı değil mi? İsteyen isteyen. Zaten oteller dolmuş. Kadıköy'de meyhaneler dolmuş bak. Rezerv yapmışlar. Herkes istedi. Ben de şu an Eyüp Sultan'a gideceğim. Eyüp yılbaşını öyle kutlayacaksın yani. İsteyen Noel'i kutlasın. İsteyen bundan iyi özgürlük mü olur ya? Özgürlük var abi zaten ya. Ya bu adamın diktatör diyorlar, her şey diyorlar ya. Sen bir Demirel'e falan deseydin. Bir başka birine deseydin. İmamoğlu.
Diktatörün ölüsüne dirisine küfrediyorlar. Sen ne diyorsun?
C H P zamanında cenabet geziyordu. Sula akmıyordun kardeşim. Çöpümü bırak ya. Temin abdest alıyordum ben ya. Benim bahçe toprakta temin su yok, ne yapacaksın? Gençler temin abdestini öğrenin bak. İmamoğlu abi. Şarkı türkü eğlence ya. Tarkan. Oynama şıkıdım şıkıdım. Yaptığı bir şey yok ya. Heykel heykel. Heykel deyince kızıyorlar. Mecidiyeköy at heykel yaptırmış. yedi yüz elli milyar lira ya. Heykel mi yapılır ya? Halk ekmeği kuyruk var kuyruk.
beş lira olmuş dayı Allah aşkına ya.
Neyini bekleyeceksin?
Nerede kuyruk var?
Halk ekmeği ne?
Ekmek beş lira olmuş, beş lira.
Peki ekmek kaç para?
Kaç para?
Kaç para ekmek?
Fırında beş lira.
Ya iki buçuk. Niye halk ekmeği?
Ee,
Kaç ekmek kaç para?
Ablam fabrika kursun.
Üç buçuk.
Sen çalış.
Çoğalsın.
Geç kardeşim ya.
Delikanlı sen çalışıyorsun.
Çoğalsın ablam.
Bekleyin kardeşim daha.
Neyi bekleyeceksin? İki buçuk sene abla gezmesin Erzurum'u, Antalya'yı.
İki, yirmi sene beklediniz, on dokuz sene.
Çalışsın, gezmesin ablam. Millet onun belediye başkanı seçti.
Kardeşim on dokuz sene beklediniz değil mi?
Ha? Neyi?
Yeni bu iktidarı.
İki buçuk sene ne etti İmamoğlu? Bana söyle ya.
Yapacak ancak kardeşim bekleyeceksin.
Ne yaptı ablam? Heykel yapıyor, heykel.
Sabır. Heykeli herkes yaptı.
Ha, kim yaptı?
Bir tek İmamoğlu mu yaptı?
At heykeli yapıyor. Mecidiye'ye gittin mi? yedi yüz elli milyar lira.
Dinozor heykeli yapıldı Ankara'ya. Neredeydiniz?
Yani.
Arkadaşım bu kafayla biz böyle gidersek daha çok sürünürüz.
Ah. Ondan bak İ- İmamoğlu
Kafanı değişti. Sen boyuna niye gidiyorsun?
Ben değiştirmem kafamı. Çok şükür.
benim niye yurt dışı hayalim var?
Boş konuşuyorsunuz, boş. Geçmişi yaşamadınız siz. Geleceği göremezsiniz.
Dayıcığım benim niye yurt benim niye yurt dışı hayalim var ben bu ülkede mutlu olamayacaksam?
Niye yurt dışı hayalin olsun ki?
Ee, ben de, ben üniversite öğrencisiyim, iş yok.
Yurt dışı, yurt dışı zamanla yurt dışı Türkiye'nin kapısına gelecek, göreceksin.
Gelecek mi? Hadi gelsin bakayım.
Tabii gelecek, tabii gelecek.
Ben de elinden öpmezsem.
Tabii gelecek, tabii gelecek koçum.
Elinden öpmezsem.
Abi bir şey yapma.
Dayı ne zaman gelecek?
Siz rahat olun yani.
Gözünü seveyim ya.
Hayal okumayalım, hayal
Siz rahat olun, rahat.
Mezara mezara girince mi gelecek?
okumayalım, hayal.
Ne zaman gelecek?
Hayal okumayalım, hayal.
Siz rahat olun. Hayal,
Yok be dayı ya.
Hayal okumayalım.
hayal değil. Sen şu şartlarda iyi sıyrıldın, iyi sıyrıldın.
Bu şartlar iyi. Ne var? Ne şey, şey bakalım yok.
İyi sıyrıldın.
Hiç kimse. Milleti zenginden başka bir şey yapmıyorsunuz.
Sırtındakini iyi attın.
Siz zengin uşağısınız. Gerek yok.
Abicim iyisini bul da iyisini getir.
Abi zengin uşağından olmaz. Zengin uşağı olmayacak.
İyisini bul, iyisini getir.
Hak, hukuk, adalet.
Size, size var ya.
Hak, hukuk, adalet. Nerede kaldı?
İş yok, onu diyorum, iş yok.
Fransızları, Katarları satıyoruz diyor.
Suriyeliler bu ülkede iş buluyor. Ben niye bulamıyorum?
Katarları satıyoruz diye.
Suriyeli hamallık yapıyor. Sen de yapsana.
Nasıl hamallık yapıyor? Nasıl? Ben hamallığı hak ediyor muyum?
Adamlar bir tane çöp bırakmadı çöplükte.
Bir dakika, ben hamallığı hak ediyor muyum? Ben
Hakkını
He?
niye üniversite okuyorum o zaman?
güvence, güvence olan kişiler değil.
Üniversite okudu, okudu ondan sonra
İsmet İnönü gibi,
Ay ben
konuşursun.
Atatürk gibi.
hamallık yapmayı hak ediyor muyum ben?
Ben
Ne diyeceğim? üç lira dört lira ekmek millet halk kuyruğu bekliyor diyorsun.
Hanginden olacağız?
Ucuz ekmek almak için bekliyor.
Hanginden olacağız?
Adamın aldığı maaş dört bin lira.
tamam yüz iki, iki buçuk milyon ekmek çıkıyor.
iki bin... Bir dakika, bir dakika.
Şimdi yaklaşık dokuz yüz bin tane.
Bir dakika, bir dakika dayıcım.
Beni dinle, beni dinle.
Bir as bir dakika, bir ev kirası ne kadar?
İki buçuk milyon ekmek çıkıyordu.
Bana bir onu...
İki buçuk milyon.
Ya bana bir şöyle...
Şimdi çıkıyor dokuz yüz, dokuz yüz bin tane.
Ya bir dakika ya, bir dakika diyorum ben ofluyum be dayı.
Nereli olursan ol, bana ne ya Allah, ben de
Tamam bak bir dakika, tamam doğrudur.
Bunu da dinle bakalım ya. Bunu da dinle ya.
Trabzonluyum.
Bir dinle, asgari ücret ne kadar?
dört milyon iki yüz elli bin lira.
He. Bir ev kirası ne kadar?
Senin C H P'nin zamanında asgari ücret iki yüz liraydı, iki yüz lira.
Bir dakika ya, Allah Allah, şimdi C H P, ben, ben C H P'liyim demiyorum ki sana. C H P demiyorum ki ben sana.
Bu Z kuşağı, Z, Z.
Sen niye C H P şey diyorsun? Ben C H P'li değilim diyorum zaten.
Aleyna Tilki kuşağı bu.
Adamlar diyor ki un arttı.
Tarkan kuşağı bu.
Dayı yok, ben Aleyna Tilki, Aleyna Tilki
Ya sen Ale Alaaddin,
Hayır,
dinlemiyorum.
Tarkan kuşağı kuşağı.
yedi kilo ondan yüz tane ekmek çıkıyor.
Yok yok.
on liradan eder bir milyon.
Dayıcım ben bak ben sana bir şey sordum. Asgari ücret ne kadar dedin? dört bin iki yüz elli değil mi?
Evet.
Ev kirası ne kadar?
dört milyon.
Ev kirası.
Ne işin var İstanbul'da? Köyünü.
O
Tövbe yarabbim.
Allah Allah.
lafın doğru ya. O lafın doğru.
Evet.
Ha göstereyim dayı bak al, yemin ediyorum çalışmıyor. Al dokunmuyor.
Eskiden telefonu vardı diyor.
Telefonu göstereyim dayı ha.
Onu diyecektim ben sana da.
Telefon, o te, telefonu hakkın ya.
Baktım ki iPhone'un yedisi.
O, ona, onunla geç, onlar bayatta da hatta.
iPhone yedi.
iPhone ya dayı biliyor, iPhone yedi biliyor.
Ama gel sana bir şey söyleyeyim.
Ya ben
Bir
Genç
esnafım, elli senelik
şey
bak
esnafım ben.
dur dayı iki dakika dur.
sana bir şey diyeceğim.
Gel oğlum gel. <laughs> He dayı.
Tayyip Erdoğan adaylığını koyacak.
Evet dayı.
Bak Cumhurbaşkanı'na bak ben sesleneyim dinle. Karşı taraftan da Nuri Alço gazozcu.
Nuri Alço kazanır.
Ayda, Aydemir Akbaş.
Ben Nuri Alço'yu veririm.
C H P ha, bak. Vallahi böyle bir ön yargı var ya.
Ben veririm. Rakı bedava olacaksa veririm.
Yeter ki Erdoğan gitsin.
Gitsin dayı.
Ha, abi rak içecek o. Erdoğan ne zaman rak içerse ben ta, oyumu verin yani.
İçeceğim dayı vallahi. Ben ofluyum dayı ben ama vermem.
İçme abi
Kime vermezsin?
Bak benim soyadım Hacı Süleymanoğlu.
Kime verirsin oy peki?
Ben Erdoğan'a vermem.
Kime verirsin?
Ben Meral Akşener'e veririm.
Oy, o kadın olduğu için değil mi?
İçme lan.
Yok kadın olduğu için değil.
Güzelliğine ya dadandın değil mi?
Ne alakası var be gözünü sevdiğim ya Allah aşkına ya.
He, su, susine dadandın değil mi?
Bak ben de ofluyum, ben Karadenizliyim.
Ulan yazıklar olsun sana.
Gelmişsin bana burada yok tüp kuyruğu diyor, patates kuyruğu.
Of'tan bana bak, Of'tan hoca çıkar dedi ama sen çıkmamışsın ya.
Ya ben ne yapayım tüp kuyruğu? Yo ben ben ofluyum, ben ortam severim.
Of'tan hoca çıkar ama sen çıkmadın ya.
Yok dayı ben
<laughs> Ben param olmasam boyacılık da yaparım. Para kazanırım. Millet geziyor sokakta. Ahan arkadaşlar. Bir, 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 bir <laughs> aşortman giymişler.
eşofmanla geziyorum, kot almaya para yok para.
Sokak sokakta aşortman giy. Biz bunlarla beraber büyüğümüz yanında oturamazdık evde. Tamam mı?
Sana.
Vereyim sana bir boya sandığı da boya şurada.
Az önce şey çok... Ben niye üniversite okuyayım o zaman boyacı olacaksam?
Hayır, okuduktan sonra bir şey olacaksın işte. Bir şeye kazık olacaksın.
Ya koskoca ülkede sadece boyacılık mı kaldı? Gözünü sevdim.
Yok, o zaman simit sat.
Olsa vallahi satayım, göster bana.
Oğlum bu şurada simit satanlar adamlar günde beş altı yüz milyon para alıyorlar, anladın mı? Sen simit satmayı az yorma. Benim param yok diye.
Dayı çok dayı ya.
Git yedi milyon lira ver telefona.
Dayı şey, vallahi çalışmıyor bak bak hiç ekran bak, ekran bozuk bak bak.
yedi milyon. Bozmuşsun bana bak, kızlardan uğraşırken bozdun tabi, evet.
Değil mi? Doğru diyorsun dayı, kızlara aynen.
Laf anlatamazsın.
Beleşe nasıl okuyor?
He.
Bu adama laf yalnız ben anlatamıyorum bak.
Ya bu oflidir ya Resulallah, Müslümandır ama. Müslümandır ama camiye gitmez.
Yok. Sen dur bir dakika, senin başkan ne dedi hatırlıyor musun sen Muharrem İnce'ye?
Ne dedi?
Senin camide çekilmiş fotoğrafın var mı dedi. Camiye fotoğraf çekilmek için mi gidilir, ibadet için mi?
Ya onlar onlar seçimde gidiyorlar camiye ya.
He? He, fotoğraf çekilmek için mi gidiyorlar camiye?
Oğlum Kılıçdaroğlu namaz kılıyordu caminin kenarında, tamam mı?
Bak Allah. Allah kabul etsin.
Seçimde. Ama cumaya gitmez başka.
Dayı nereden biliyor? Yanında mıydın?
Devamlı geziyorum ben de politikanın içerisindeyim.
Ya dayı bak bak.
En çok indirilen haber uygulaması ENSONHABER, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.